Sportacus'ten herkese selamlar. Bugün yepyeni bir kariyere başlıyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. FIFA yirmi ikide Süper Lig karması Premier Lig'de olsaydı ne olurdu şeklinde bir kariyer ol- kariyerimiz olacak. Gördüğünüz üzere Süper Lig'den bir karma yaptık. İlk on birimiz bu şekilde, yedeklerimiz bu şekilde. Kadro dışında da yine birkaç tane daha oyuncumuz var. Süper Lig'den en oyunumuza uygun, en yüksek overall'lı oyuncuları mümkün olduğunca kadromuza katmaya çalıştık ve yeni transferlere de ağırlık verdik. Traore, Icardi, Mertens, Dele Alli, Oliveira, Torreira, Bartra, Saiz, Alioski gibi. Onlara da ağırlık vermeye çalıştık. Ee, keyifli bir kariyer serüveni olmasını diliyorum. Süper Lig oyuncularımızın Prem- Premier Lig'de dünyanın en iyi ligi olarak tabir edilen ligde olsaydı neler yapabileceğini konuştuk. Ben ilk başları kısa tutmak adına e, maç önünü göstermedim sizlere. İlk maçta Liverpool'la karşılaştık şansımıza ve sizlerle Liverpool maçını oynayacağız.
And we're looking forward to the game. My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Hayırlı bir kariyer diliyoruz tabii ki.
And it is a day of renewal, the first game of the Premier League season. Always something to look forward to. Stuart, your expectations? Well, lovely work to get past his man.
Evet, çok kolay geçilerek başladık. Mane'ye dikkat etmemiz gerekiyor.
Unable to make the mark with that cross.
Neyse ki orada iyi bir müdahale geldi savunmamızdan. Şimdi Icardi'den harika bir çalım. Icardi, ah, Traore'nin önüne gönderemiyoruz. Traore'nin önüne gönderemiyoruz.
Read it superbly to take back possession.
Bravo Torreira. Harika kazandık topu. Şimdi Icardi ile yükleniyoruz.
Mauro Icardi here.
Icardi. Icardi. Tekrar geldik. Icardi vuruyor.
And the keeper there to deal with
Ne yazık ki Alisson. Ne yazık ki Alisson.
it.
Ne yazık ki Alisson. Gerçekten inanılmaz anlar. Bak evet, ufak bir pürüz yaşadık orada. Şimdi orta.
Delivering it.
Bir kafa yine Alisson.
Oh, great header. Smart stop, though.
İnanılmaz.
And a corner kick, the referee's verdict.
Süper Lig karmamız. Premier Lig'in belki de en güçlü City'den sonra şu anda en güçlü takımına karşı inanılmaz işler yapıyor.
Taking care of business defensively here.
Aa, çok kötü bir top kaybı geldi.
It did look on for them, but not to be.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Çok hızlı oyuncuları var.
Well, I think, Stuart, you have to feel for any defender charged with the task of keeping Mo Salah quiet.
Kapata kapata savunmaya çalışacağım. Mümkün olduğunca hamlesiz, çünkü hamle yaparsam çok
He can be fantastic to watch.
Well, Derek, when he's on form, when he's focused, he's a brilliant runner with the ball.
kolaylıkla geçilebilir ki çok yüksek zorluk derecesinde oynadığımızı da belirtmeliyim.
He can take on players, he can go past people with ease, and he's got a great shot on him as well.
Çağıralım oyuncuları. Geriden pasla çıkalım.
I'm really looking forward to watching him play today.
Gerçi bu Liverpool'a karşı çok da faydalı bir şey olmayabilir. Çünkü işte böyle çok önde basan bir ekip.
Henderson. Could be. In it goes.
Ve evet, topla çıkarken yap-, kaptırdığımız top ve on dördüncü dakikada bir sıfır geriye düşüyoruz.
An early goal. No wonder they're celebrating.
Yani kendi salaklığımız diyelim.
So underway again here. one nil the score.
Ama bu takımın yolu var. Bu takımın yolu var. Bizim bu takıma inancımız. Bu takıma inancımız tam.
Really good challenge.
Traore ile bir bindirme denedim ama çok başarılı olamadık.
Chance to do damage.
Mane geliyor.
Crossing opportunity.
Rozier ile kapatalım önüne. Rozier ile kapatalım. Bravo Rozier.
And with that, the attack fizzles out.
Harikasın Bartra.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ah Mertens, orada Icardi'yi düşünmüştük ama yanlış bir pas tercihi geldi ne yazık ki.
Possession changes hands, the interception there. Fabinho. Sadio Mane now.
Mane. Dikkat etmemiz gereken oyunculardan biri yine.
Mane.
Mane mümkün olduğunca karşısında kalarak.
Excellent passing.
Oo, inanılmaz bir çalım geldi.
Robertson.
Gerçekten de en yüksek <laughs> zorluk derecesinin
Here's Firmino. And return to Henderson. And Salah! Oh, really sound goalkeeping.
farkını hissettiğimiz dakikalar neyse ki Muslera bizi ipten alıyor.
Well, that's such a good save, isn't it? How did he keep that one out?
Trying to pick out a teammate. Oh, terrific piece of goalkeeping.
Orta yine Muslera. Gerçekten şu anda takımım ve ben çaresiz bir halde Muslera'ya sığınmış bekliyoruz.
And Thiago responsible for the corner. And clearing it away.
Bu takımda daha oturacak şeyler var.
Alexander Arnold. Well, a classic example of how to intercept.
Biraz sabır gerekiyor. Biraz sabır gerekiyor. Ki maçın hemen başında kaçırdığımız pozisyonları da
Fabinho. And it's in for Liverpool.
o inanılmaz bir gol.
Is there a way back for the opposition now?
Gerçekten <laughs> inanılmaz bir gol. Bir anda iki sıfır geriye düştük.
So two nil now.
Biraz pas yapalım isterseniz.
The attack continues. They're making considerable progress. Torreira. Bertrand Traore has it. Dele Alli. And space to cross it. Dele Alli.
Evet, boşluk bulmaya çalışıyoruz. Dele Alli'ye iyi sıyrıldık orada.
Dries Mertens might fancy this one.
Ama orta Mertens'e geldi. Aslında Icardi'ye doğru gelmesini istemiştik ama
And the danger cleared. Not messing around with that clearance. Defensive resilience to shut them down.
yine derin bir top denedik. İsabetli olmadı.
Well, as the stats confirm, Liverpool had the lion's share of the ball. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead.
Geri kazanmasını bilmiştik ama çok basit bir top kaybı geldi orada.
Could get even better here.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor öyle pozisyonlarda. Firmino.
Poor attempt at a pass, really. Great opportunity!
Evet, gerçekten yine çok basit top kayıpları.
And up for grabs off the keeper. On a time for composure on the ball. Oh, a perfectly timed pass.
Neyse ki Traore'yi bulduk. Bertrand Traore ile harika geliyoruz.
Traore.
Bertrand Traore açısı daraldı.
Traore! And denied by the keeper.
Kötü de vurduk ama.
Impressive.
Kaleci çeldi kornere.
Well, this has to be their way back into the game.
Bir organizasyon deneyelim.
The crowd are certainly playing their part.
Can he deliver it with accuracy? Making sure nothing came of it. Traore. Torreira. Well, they did have the ball, but not anymore.
Eyvah eyvah.
And breaking at pace with menace. Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end. Fabinho. Henderson has it. Can he take the chance? That's great goalkeeping.
Evet, kırk beş artıda bir pozisyon daha yakaladı Liverpool.
Well, what a save that is. He was so alert there.
Thiago tasked with taking this. Giving it a try. And still danger here. Now he must get it out of there.
İnanılmaz anlar. İnanılmaz anlar, inanılmaz anlar.
And I think the threat has been averted. A chance then for the respective managers to
E, devre arasında iki sıfır geride giriyoruz. Devre arasında bir takım hamlelerimiz olabilir. Devre arasında bir takım hamleler yapalım. Evet, çeşitli hamleler, değişiklikler yaptık. N'Koudou'yu oyuna aldık. Umuyoruz ki değişiklikler sonuç verir ve en azından bir puanla ilk maçtan Liverpool karşısında bir puan bile koparabilsek kârdır.
adjust bench.
Maçla ilgili gözüme çarpan özellikle Saiss'ın çok derken Traore ile bir anda yükleniyoruz. Traore, Traore, Icardi.
Plays it back. And able to get a body in the way.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bunlar nasıl kaçar?
Andrew Robertson.
Böyle pozisyonları kaçırarak ne yazık ki bu seviye takımları bu zorluk derecesinde yenemeyiz.
Mane. And Fabian. Henderson.
Biraz, biraz ritim yapmamız, biraz kendi kalitemizi arttırmamız gerekiyor.
Keeping it moving dynamically. Salah!
Derken ve evet, Liverpool üçüncü golü buluyor.
Oh, chance taken! There is opportunism for you, but a disappointed goalkeeper.
Umutlarımızı söndüren golü buluyor Liverpool.
Three goals without reply.
Gerçekten üzücü anlar. Ama biz ligin ilk maçı, Liverpool maçı, bunlar olur.
In the right place to cut out the pass.
Bunlar olur. Takımımıza güvenimiz tam. Hocamıza güvenimiz, yani kendimize güvenimiz tam.
Fabinho. Minamino.
Biraz biraz sabır gerekiyor bu takıma.
And he keeps going. The textbook interception. Salah. Can he put it away?
Ve evet, gerçekten
Another goal! The lead grows to four now.
Mertens Bakasetas değişikliğini de yapalım.
A rampant display.
Liverpool'a karşı dördüncü golü de yiyoruz.
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it. He won't mind how they come, though.
Üzücü anlar bizim adımıza.
A lopsided contest. four nil.
Mauro Icardi here. So deflection, and they can get ready for the corner kick routine. So making the substitution now. So the corner played into the box. Well, he couldn't get the header on the target, but you've got to give credit to the defending.
Bir kafa vuruşu dışarı gidiyor. İstiyorsanız sizlere kalan süreyi simüle edelim. Biraz da böyle.
Virgil van Dijk.
Ve evet değerli izleyiciler, maçımız sonuçlandı. dört sıfır mağlup olduk. İlk maçımızda Liverpool'a. Süper Lig karmamız gerçekten iyi bir başlangıç yapmadı. Dries Mertens bizimle konuşmaya gelmiş. Merhaba hocam, herkesin beni oynattığınız mevki hakkında konuştuğunu biliyorum. Başarıya ulaşmamız için ne yapıyorsa gerekiyor. Benim için yap bunu diyelim. Oynamamak beni hayal kırıklığına uğratıyor demiş Valencia. Onu hiç tınmayalım bile. Valencia kusura bakma. Biraz ilerletelim. Sonraki maç gününe geçelim dilerseniz. Evet, diğer maç gününe kadar da geldik. Manchester City mücadelesi diğer maçımız. Gerçekten korkutucu duruyor Manchester City takımı. Takım yönetimine bir gelelim. Bir takım hamleler yapalım. Saiss'ın yerine Perez mi daha hızlı, Nelson mu? Nelson'la başlayalım. Daha artıda gözüküyor şu anda. Dele Alli'den çok verim alamadık. Onun yerine Mertens. İleride de bu maçta Valencia'yı kullanacağız. Çünkü sürate ihtiyacımız olan bir maç. Sol kanattaysa N'Koudou'yla başlayalım. Bu maçta Rosier, Alioski, hmm, buralara dokunamayacağız gibi. Torreira'nın alternatifi de kadromuzda gördüğünüz üzere çeşitli Osayi, Masuaku, Saiz, Crespo. Crespo da kullanabiliriz ama bu maçta İrfan'ı değerlendirebiliriz aslında. İrfan'ı alabiliriz. Tamam. Bu, bu on bir bence bizim yaralarımızı sarabilir. Ben takımımıza inanıyorum. Haydi başarılar Süper Lig karması. Mücadeleyi başlattık bakalım. Keyifli seyirler.
Well, the weather has certainly cooperated. Beautiful conditions here at the Etihad Stadium. My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson. And very much looking forward to bringing you action from the Premier League. Stuart, what are you expecting?
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Evet, sağ taraftan Sterling'le geliyorlar. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Surely!
Ve Muslera yine bizi ipten alıyor.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Daha henüz maçın başı.
And played short.
Rodri takes the shot. And he did so well to move across and deal with the danger.
Rodri'nin şutu onu da Muslera çıkarıyor. beş dakikadaki inanılmaz şutla başladı Manchester City. Çok dikkatli olmamız gerekiyor gerçekten.
And taken short.
Ama N'Koudou'yla söktük aldık topu.
Introducing the starting players for Manchester City.
N'Koudou. Bir yandan gözüm radarda.
Ederson begins in goal.
N'Koudou'yla bindiriyorum, geliyorum.
Joao Cancelo starts with Kyle Walker as
N'Koudou.
Derek, big
N'Koudou
fullbacks.
moment this.
bırakıyor. Valencia inanılmaz. Çevirdik geriye.
Has someone to play it to.
Mertens. Dönen top.
He can't hold on to it.
Valencia.
Could it make it one nil?
İnanılmaz pozisyon.
Maybe not quite warmed up.
Bunu nasıl kaçırırız?
Well, that should have been the opener.
Bunu nasıl kaçırırız?
He has to hit the target from there.
Bir daha City'ye böyle pozisyonlar yakalayamayabiliriz.
And he did what he had to do defensively.
Torreira.
Mertens.
Mertens. İçlerine girdi.
Just the challenge that was required.
Neredeyse çıkıyordu. Neredeyse çıkıyordu.
Bernardo Silva.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
De Bruyne now. Walker. Foden. De Bruyne. Now Walker. Real chance. Can they cover up?
Evet, gerçekten.
And second time around, he scores.
Aha on üçüncü dakika Muslera çaresiz.
But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
İnanılmaz bir gol diyoruz. Yani gerçekten bu savunmadaki sıkıntılarımızı bir türlü çözemedik.
one nil then.
Valencia ile bir aralarından sıyrılmayı deneyelim dedik. Bunda daha çok başarılı olabildiğimiz söylenemez aslına bakarsak.
Kevin De Bruyne. Walker now. Ruben Dias. De Bruyne. De Bruyne playing with purpose. De Bruyne with a chance. And a goal!
Evet, seken top önüne düşüyor Foden'ın ve
The quick one too! And they've turned this game on its head. So two nil now.
yine kötü bir durumda kaldık.
Foden. Top class defending.
Bravo. Kurtaralım oradan topu.
Good pressure high up the pitch.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Sterling. Joao Cancelo. Sterling.
Bunun offside olması gerekiyordu.
Splendid defending. Not all that convincing defensively.
Hakemin görüşü bizimle aynı değil gibi gözüküyor.
And that'll be the goalkeeper's ball.
N'Koudou. Neyse ki kurtardı topu. N'Koudou. Bıraktı Mertens'e. Offside yok diye biliyorum.
Mertens. Nkoudou.
Oliveira. Harika geldik.
Opportunity for them to get back into the game.
Valencia. Bunu da kaçırdık.
And a goalkeeper in great form.
Bunu da kaçırdık.
And he just pulled off an absolutely stunning save there.
Gerçekten inanılmaz anlar.
That is brilliant.
So the Corner played into the box. Just far too close to the goalkeeper.
Bu da kaçar mı?
Well, as the stats confirm, City have controlled the ball and as a result have dominated the game.
City geldiğini atıyor, biz hiçbirini atamıyoruz.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Gerçekten inanılmaz. Topla <laughs> oynama yanıltmasın.
Bernardo Silva. And no worries for the goalkeeper.
Bravo Muslera. Şu ana kadar ne yazık ki takımın belki de en çok iş düşen oyuncusu konumunda Muslera.
Foden. Riyad Mahrez. This is looking threatening,
Evet, Kyle Walker gerçekten inanılmaz bir çalım denedi ama Alioski ile izin vermedik.
but quick thinking defensively.
Şimdi çok iyi bir uzun top.
And breaking at pace with menace.
N'Koudou, N'Koudou kaptırıyoruz.
Looked as though they might make real progress on the counter-attack.
Presle, presle geri kazanmamız gerekiyor burada.
Not so. Well, breaking developments at Elland Road. There's been a goal there, I understand. Alex Scott.
It's a goal for Everton. It's now one nil with thirty-nine minutes on the clock.
Alex, thank you very much. And space to cross it.
Çok kötü bir pas.
Well, making high pressing work for them here.
Gerçekten ona hiç alakası yok.
De Bruyne. Could be. The save was a good one.
Bravo Muslera. Gerçekten Muslera inanılmaz işler düşen bir maç.
Smuggled away. Oh, terrific pass. And he scored not once, but twice.
Ve bir anda üç sıfır gerideyiz.
They simply cannot stop him.
Yine, yine devrede üç sıfır gerideyiz.
And no wonder he's enjoying himself.
Gerçekten inanılmaz anlar.
Well, the action underway again.
Yani buna bir anlam vermekte zorlanıyorum.
So comfortable for City, it's turning into a trouncing.
İki tane net yakalıyoruz.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Topu kalenin içine sokamıyoruz. Ve sonra bir anda üçlüyüz.
Delightful pass.
Bu maçta mı farka gidecek?
Foden.
Bu maçta mı farka gidecek yoksa biraz skorda anlamında yaklaşabilecek miyiz?
So the whistle then. We're at the halfway stage in the...
Evet değerli izleyicilerimiz, ikinci yarıda hiçbir şey olmadı neredeyse ve üç sıfır sonuçlandı maç.
Uh, just a moment of your time.
O yüzden buraları size göstermeyeceğiz. Performansımız hakkında düşüncelerimiz, bugünkü sonuç hakkında toparlanacağız. Kesinlikle toparlanacağız. Bu sanmayın ki SÜPER LİG karması bitti. Sanmayın ki inişli çıkışlı bir dönem diyeceğiz. İCARDİ bizim takımımızın önemli oyuncularından biri. Kimseyi kaybetmek istemeyiz. Zaten dar bir rotasyona sahibiz. Maç sabaha kadar devam etse yapmayın. Bu, bu bana ve takımıma haksızlık gibi geldi bana. Kendi oyunumuzu oynayamadığımız da doğru. Kendi oyunumuzu oynayamadık ama pozisyonda bulduk şimdi.
Thank you for your time. Really appreciate that. That's all the questions we have for
Hakkımız yenmesin.
Hakkımız da yenmesin. Evet değerli izleyiciler, ilk bölümlük bu kadar diyelim. Bu bölümün devamında belki yeni takviyeler gelebilir. Çünkü kadromuz bu haliyle çok efektif durmuyor. Zorluk derecesini düşürmeyi düşünmüyorum. En yüksek zorluk derecesinde biraz sıkıntı yaşıyoruz ama Liverpool ve City'den kaynaklı olduğunu da düşünüyorum aslına bakarsanız. Zamanla kadromuzu ve rolleri oturttuğumuzda çok daha iyi bir takım olacağız bence. Diğer ma- diğer şeylerde daha geniş rotasyonlar da yapacağım. Hatta Altay'ı dahi kullanmayı planlıyorum. Yani kalecide dahi rotasyon yapacağız. Masuaku'dur, Crespo'dur, Osayi Samuel'dir, İrfan özellikle, Weghorst. Kesinlikle bu oyunculara da sıra gelecek. Zaten N'Koudou'dan uzun süre verim aldık. Luan Peres'i de kesinlikle kullanmayı düşünüyorum. Saiss'i hiç beğenmedim. Özellikle çok yavaş olması nedeniyle Liverpool maçında çok sıkıntı yaşadık. Bu, bu bölümlük bizden bu kadar diyelim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.